Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle otobüs simülatör Otobüs Simülatör Ultimate'de Tekirdağ Yalova sefer yapacağız. Şöyle Bismillahirrahmanirrahim. Başlayalım. Dedim bugün hiç Tekirdağ otogarına gitmedim. Bugün de Tekirdağ otogarına gideyim. Şöyle gelelim.
Sayın konuklarımız, aracımızın hareket saati gelmiştir.
Herkes binsin lütfen. Arkadaşlar kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve videoda like atmayı unutmayın.
Yerlerinizi almanız önemli rica olunur.
Şimdiden herkese teşekkür ederim.
Zoox Games iyi yolculuklar diler.
Videoyu da sonuna kadar izlemeyi unutmayın. İyi seyirler. bir beş bir güncellemesi gelecekti. Daha gelmedi. Umarım o da en kısa zamanda gelir.
Rota oluşturuldu.
İnşallah. Şöyle klimayı açak. Çıkalım. Hangi yönden gideceğiz? Şöyle mi geleceğiz? Gel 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 gel. Hop, çarpacağız. Çarptık bile. Özür özür. Özür dilerim usta. Ee, şimdi bir dakika. Şimdi buradan çıkalım. Neyse. Bir şeye bakacaktım ama gaz.
Rota oluşturuldu.
Evet. Tekirdağ'dan böyle. What? Ya sen ehliyeti nereden aldın kardeş? Arkadaş sana ehliyet veren de kabahat ya. Sen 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 ehliyeti nereden aldın ya? La ehliyeti bir yerde satıyorlar da ben mi görmüyorum lan hiç? Bunu hiç biz mi biz mi denk gelmiyoruz lan? Aa, yanlış bir şey yaptım. Şöyle geç geç sen devam et. Heh, şöyle bir şey yapacaktım. Ha, yaptım, güzel. Neyse Tekirdağ'dan çıkak gidelim Yalova'ya doğru. yüz doksan kilometre mi ne? Aynen yüz altmış kilometre yol kalmış. Bu araç da bu arada mükemmelmiş. Neyse orada adamın teki geldi bize yine vurdu çarptı. Ya işte yapmayın böyle şeyler. Yapmayın diyorum. Olmaz. Geliyor çarpıyor şimdi. Olur mu? Ayıp. Ayıp denen bir şey var ya. Tövbe yarabbi yarabbim. Neyse bir şey olmaz. Ee, unutalım onu artık. Biz yolumuza bakalım. İnşallah yeni bir otobüs oyuna eklenir. Birçok kişi iki katlı bir otobüs bekliyor. Umarım o otobüste oyuna gerçekten eklenir.
Onu söyleyeyim. Ee, Temo Otolu oyuna eklenmesi gerçekten bekleniyor bu arada. Onu da söyleyeyim. İnşallah o da geliyor. O da güzel bir yol. Ne diyeyim? Böyle bir yol eklenirse oyuna güzel olur. Hah. E, düşük özellikli cihazların kaldırması biraz zorlaşır oyunu. O ayrı mesele. Ben buradan bir geçeyim. Böyle sağda sinyaller yakak. Sanki sağa hemen dönecekmişiz gibi. Daha yeni döneceğiz sağa. Biz çok önceden sinyali yaktık bu arada.
Sağdan çıkın.
Şuradan geçelim. Dur dur dur. Arkadaşlar başka bir oynamamı istediğiniz oyun varsa yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Ben hep bu, bu simülatör oynamak istemişimdir iki bin on beş. Yani şehir içi ulaşım. Aa, ki o oyun yani şey değil, başka bir firmanın yapımı. Türk değil yani. Türk yapımı değil. O da güzel oyun. Eskilerden. Onu da oynamamı isterseniz yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Bizim yolcular acıkacak herhalde birazdan. Ben bunlara yemek vereceğim inşallah. Veririz birazdan yemeklerini. E, karınları doysun. Doysun. Doyurun karınlarını doyurun. Yolcu önemlidir bizim için. E, par-, e, hani ekmeğimizi öyle kazanıyoruz. Yolcular sayesinde. Tabii. Neyse gidelim. Şuradan bir yemeği de verelim.
Sayın konuklarımız, ikram servisimiz başlamak üzeredir. Koltuklarınızı dik duruma getirip servis sehpalarınızı açmanız önemli rica olunur.
Haydi haydi seri olalım. Servis başlıyor. Şöyle Türk Telekom Stadyumu'nun önünden geçiyormuşuz.
Afiyet olsun.
Vay be. Oyuna başka acaba stadyum getirirler mi? <laughs> Hani böyle yoldan geçiyorken başka bir stadyum görebilir miyiz? Ee, mesela Adana, Adana'ya girdiğimizde otogara yakın mı ya stat? Ben bilmiyorum. Adanalılar buradan selam söyleyelim. Adam, adamlara buradan selam olsun. Bütün herkese selamlar diliyorum buradan tekrardan. Neyse yani eğer varsa öyle bir şey. Otogara, Adana otogarına yakınsa yol üstüne böyle bir Türk Telekom Arena gibi koyabilirler bence. Adana'ya yeni yapılan Adana Stadyumu. Adını ne koydular bilmiyorum ama böyle bir stadyum hani yaptılar. Çok güzel bir açılışı da oldu. Adana'ya buradan hayırlı olsun diyelim. Umarım Ankara'ya da bir tane yapıyorlardı en son. Projesi vardı ama onu da yaparlar inşallah. Neyse şimdi konumuz stat değil. Sadece bir sohbet muhabbet olsun diye ben bunu dedim.
Kargo Simulator iki bin on dokuz Türkiye'de de bir güncelleme bekliyoruz bu arada. Yani gelecek yani. Ee, bir Mart'ta bekledik. Gele-, geleceğini söylediler. Önce. Ama üç Mart'mış. Biz demek ki bir yanlış bir bilgi aldık. Sizlerden buradan özür dilerim. O videoyu da izlemediyseniz şöyle sağ üst karttan onu, o videoyu da izleyebilirsiniz. Biz size yemek verdik değil mi? Oo, vermişiz, tamam. Daha yetmiş altı kilometre var ya. Bu yol niye bitmiyor? Git git bitmiyor bu yol. Ne uzun yolmuş. Neyse biz devam edelim, hiç bunları aldırmadan hızlı hızlı gidelim. Şöyle güzel bir manevrayı da yapmaz mıyız? Yaparız. Yalova'ya doğru yollardayız inşallah. Yalova'ya doğru gidelim. Aslında e, truck e, kamyon, kamyon simülatör de oynayabiliriz. Gene Zux Games'in bir oyunu. Güzel, o da güzel bir oyun.
Sağdan çıkın.
Hop. Yoldan çıkıyorduk ya vallahi.
Sağa dönün.
Sağdan çıkın dedi abla. Biz yoldan çıkıyorduk az kalsın. Neyse. Ya çarpmış mıyız ya? İki dakika bir sağa dönek dedik. Kaza yapmışız. Tamam, bir şey olmaz ya. Pek umursamadan oynuyorum. Niye böyle oynuyorum bilmiyorum ama ciddi ciddi pek umursamadan oynuyorum. Bir, bir, bir sonraki videomuzda yani güzel böyle hız, hızı da sabitleriz. Ne yolcu, ne yolcular konuşur ne biz başımız ağrır. Öyle güzel bir sefer yaparız inşallah. Böyle pek takmıyorum bu yolculara. Dürüst konuşayım. Ee, neyse. Çıkalım çık. Şöyle ışıklara geçecek ya, ışıklara. Bir ara bağlıydı bu ışıklar. İnşallah hala, hala aynı değildir. Mesela yeşilde geçince ceza yiyorduk. Umarım hala aynı şey değildir. Aynı sorun yoktur. Dur dur dur. Ama lütfen şu trafik sorununu da çözün ya. Adam beklemiyor, biz geçiyoruz, adam bir beklemiyor ya. Arkamızdan giriyor sanki şey ya. Yol bomboş ya. Sanki yol boşmuş gibi gidiyor. Umarım onu da düzeltirler. O da güzel bir hale alır umarım. Bu arada Yalova'ya geldik. Şöyle otogara geçelim. Videoyu da yavaş yavaş bitirelim.
Düz devam edin.
Düz mü?
Sağa dönün.
Bu navigasyoncu bizi kandırıyor. Bu navigasyon bizi kandırıyor ya.
Varış noktasına ulaştınız.
Orada orada sağa dön diyor. Ya normalde sağa dönmemiz lazım şeye göre. Kadın bize sola dön diyor ya. Vallahi bu da uyanık çıktı. Neyse şöyle tamam. Şöyle yaptık mı? Tamam. Burada bitirelim. Ben gerisini hallederim. Bugünkü videomuzda bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı ve videoda like atmayı unutmayın.